Yes, I dozo.
Abi abi abi. Ne oldu lan? Mevzu var.
Ne oldu ya Discord?
Yes lan.
Tabii efendim.
Aga be.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Oo paşam günaydın.
Salak salak konuşma lan.
Oo çok kritik.
I'm sorry ha.
Evet. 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 Evet.
Hayırdır birader?
Sus lan vasıfsız pezevenk.
Ananı avradını.
Ne oldu lan ayı? Kemanyayı.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Bana bana bere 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 bere.
Dadi dadi polis Emre geldi. Evladı iyi yaptın bak.
Yazık kafana.
Ne oluyor lan?
Merhabalar.
Aleykümselam lan Berkay o ha. Ama üç tane pres nedir lan?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Ama oha ya. Oha.
<laughs>
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur.
Bütün bunları yaparken
Adam öldü koyayım.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Yazık kafana.
Evet. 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 Yok artık. Bu ne abi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ananı s**. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?